Ve giriyorum. Bekleyin, gireceğim. Ve girdim, evet. Evet, şimdi görevler mi yapacağım? Sütuna görev varmış. on beş düşman yok et. Tamam. Giriyorum. Bekleyin. Evet, başladı oyun. Ve başladı. Hani arkadaşlar. Bu benim hesabım değil zaten. Bu benim aşağı bastım yani. O yüzden. O yüzden bu hesap zaten benim değil. O yüzden yani bilmiyorum. Yeni hesap yani bu hesap yeni açtım. Brawl Pass de alacağım. Brawl Pass zaten alınca atacağım. Peki şu oyun bitsin. Ondan sonra video bitireceğim. Yani çok kötü ya. Evet. Geliyorlar. Hayır hayır hayır. Ben golü yedirtme. Gol yedik. Of, olamaz ya. Gol yedik. Uf uf. Uf, öldüm. Evet. Uuu, tamam. Tamam. Kill alayım. Kill alayım. Ben almadım ama. Rico ne yapıyor? Allah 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 Allah. Tamam, al Emz ya da alma. Hop hop. Tamam, bana verirsen topu çok iyi olacak. Ya da boş ver. Hadi hatası. Var o. Tamam. Evet evet evet, alamaz öyle. Evet. Ben ya kazandık ya da kaybettik, belli olmaz. Ama belki kazanırız ya. Kazanabilir miyiz? Kazanabilirsek var oluyorsun, tamam. Bu arkadaşlar video bu kadar. Görüşürüz. Ya sonra videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.